Bura neymiş biliyor musun Muhammed? Bura havuzmuş. Orada şömine. Gel de diğer taraftan gelelim.
Tamam.
Yavaş yürü yavaş. Bu taraf, bu taraf, bu taraf. Burada dayı takip et. Dayı takip et.
Arkadaşlar, arkadaşlar Arkadaşlar merhaba.
Bura neymiş abi? Bak ne var? Gördün mü? Bak o kulübeleri görüyorsun. Onun, onun altında köy gizlice geçiş varmış.
Gidelim mi?
Yok gel o taraftan bakacağız da.
Değil mi burada?
Gel geçeceğiz o taraftan. Bak.
Hadi gidiyoruz, gidiyoruz.
Bak buradan bakalım. Tamam bak burası da şömine. Burada var ya Muhammed. Baba. Bak bura bacak biliyor musun? Bak boş. Gir bak. Kafan dikkat et değmesin.
Evet.
Orada ateş yakıyorlarmış bu eskiden. Orada ateş yakıp orada yemeklerini orada yapıyormuş. Burada da banyo yapıyorlarmış. Burası da dinlenme yeri. Burada da oturuyormuş. Dışarı seyrediyorlarmış. Ya gel bak burada da var. Aynısı bu odada da var. Bak aynısı bu tarafta da var. Bak. Al.
Taraf birazcık değişik.
Aynı, aynı oğlum aynı. Gel, gel buraya.
Delik var.
Bura havuzmuş, eski havuz. Gel bak buraya.
Keşke havuz, havuz kurumasaydı. Hadi oradan geçelim.
Bak, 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 bak. Gel bu tarafa alttan bakacağız. Gel yasak burası.
Oradan değil mi?
Orası yasak oğlum. Evet, gir buraya. Bakacaksın. Gir köşeye gir bak yavaşça. Gel buraya gel. Bak bu senin biraz önce geçeceğim dediğin yer var ya. Bak sen oradan geçecektin dedin ya alttan. Bak burasıymış gördün mü?
Hı? Hmm.
Bak orada gel.
Bak oradan da geçebiliyormuş.
Gel bu tarafa bakalım. Bak burada da aynıymış gördün mü? Hadi gel.
E, evde de buraya nasıl oturuyorlar?
Yok camdan bakıyorlarmış. Burası cezaeviymiş gel.
Cezaevi.
Evet burası.
Cezaevi. Şu anda hala yanında. Ben nasıl ben dedim Allah. Arkadaşlar
Bak burada da yaşıyor. Burada da aynı daha. Yavaş yavaş bak. Bak hadi orada varmış.
Aa, arkadaşlar aynı odada ne var?
Bağış dediğim mi?
Ben de içeri gireceğim. Beni yapmayın. Yaptım. Abdülhamid.
Mama dur, mama dur, mama dur. Mama dur. Ya oğlum çekil fotoğraf çekeceksin. Tamam baba sen dur, sen dur ayakta fotoğraf çekeceğim seni. Ayakta dur. Bu tarafa bakalım. Hadi sen bizi çek. Gel gel mama sen de.